Herkese merhaba arkadaşlar. Tarih soru tahminleri kampına başlıyoruz. Birinci video olacak. İlk defa keşfedenler için söylüyorum. Oynatma listesinde, yani tarih soru tahminleri kampı oynatma listesinde birinci videoda görüntülü olarak bu kampın nasıl ilerleyeceğini size anlatmıştım. Ortalama 5 veya 6 videoda bu kampı bitireceğiz. Yani soru gelme potansiyelinin en güçlü olduğu yerleri anahtarlık kelimeleriyle, şifreleriyle anlatacağım. Sen de hem AYT kısmında hem TYT kısmında o ipucuyu yakalayarak soruya doğru cevap vereceksin. Tarih önemlidir çünkü sayısalda açığın olduğunu biliyorum. En azından şu tarihi fulle ki istediğin üniversiteler için bir adım at. Haydi bakalım, görüntü videosunda zaten ayrıntılı anlattım. İzlemediysen mutlaka izle, ona göre kampa başla. Çünkü 5-6 videoda tüm müfredatı bitireceğiz. Soru gelirse buradan gelir. Soru tahminleriyle de yıldızlar atacağız, ilerleyeceğiz. Haydi bakalım başlıyoruz. Tarih biliminin yöntemlerinden soru gelme potansiyeli çok yüksek. Attık ilk yıldızı, çaldık zili. Taramanın kaynak arama olduğunu tekrar hatırlatıyorum sana. Tasnifin kelime anlamının sınıflandırma olduğunu tekrar söylüyorum. Tahlil, hastane gelsin aklına, çözümleme. Tahlil yaptırdım hocam. Çözümlettirdin çünkü kanını çözümleyerek bir sonuca ulaşıyorlar. Oradan aklına gelsin. Tenkit, eleştiri. Yani eserin bulunan, araştırılan şu kısma kadar olan kısmı güvenilir mi değil mi? Eleştiri deyince olumsuz gelmesin, olumlu eleştiri de olabilir. T'lerden bir şifreleme yapabilirsin. Tenkit, eleştiri 4 sene önce soru geldi, bilginiz olsun. Terkip, sentez. Zaten terkibin sentezin birleştirme olduğunu bil. Terkip bunların hepsinin birleştirmesi. Tarih biliminin yönteminden soru gelirse benim öğrencim yaptı bile artık. Türklerin kullandığı takvimler. 12 hayvanlı Türk takvimi. Güneş yılı esas. Hayvan adlarıyla yıllar gösteriliyor. Hicri takvim. Soru gelirse çok büyük ihtimal hicri takvimden gelebilir. Çünkü bunların hepsi güneş yılı esaslı. Hicri takvim ay yılı esaslı. Tekrar et benimle beraber, Hicri takvim ay yılı esaslı. Hicret başlangıç Hazreti Ömer döneminde yapılıyor. Celali takvim güneş yılı esas. Eğer Celali takvim sorulursa bu sorulacak, başka çaresi yok. Büyük Selçuklu Devleti Sultanı Melik Şah tarafından hazırlatıldı, bilginiz olsun. Rumi takvim. Eğer Rumi takvimi bir soru olarak bu yıl görürsen güneş yılı esas gelmez çünkü ortak bunlar ama Osmanlı'da mali işler için kullanılan takvim Rumi takvimdir. Miladi takvimde 1 Ocak tarihiyle 1926 1 Ocak'ta Türkiye'de de kullanılmaya başladı. Güncel kullanılan şu anda ve Hazreti İsa'nın doğumunun başlangıcı olarak alınıyor biliyorsunuz. Yani şurası 12 hayvanlı Türk takviminden başlayan miladi takvimden olan kısımdan soru beklediğimiz yerler olabilir. Yani soru potansiyelinin alev alev yandığı yerler diyoruz. Tarihe yardımcı bilimler. Tabii ki de çok olduğunu biliyoruz ama karıştıranlara bakalım. Paleografya, yazıları inceler, arkeoloji, kazı, kronoloji, sıralama, zaman biliyorsunuz. Nümizmatik, para inceler, bir öğrencim bankamatik hocam demişti. Oradan aklıma gelmişti. Güzel bir şifreleme. Filoloji, dillerin tarihi, epigrafya, kitabe, heraldik, armaları inceler. Bunlar karıştıran coğrafya, kimya vesaire de var. Onları bildiğiniz için yazmadım. Evet. Paleolitik'e bakalım. Paleolitik, mezolitik, neolitik. Hocam bunları çok karıştırıyorum. Kendi öğrencilerimiz de söylüyor olabilir. Paleolitik eski taş yani yontma demek, en uzun dönemdir. İnsanlığın en uzun dönemi, mağara kovuklarda yaşam var. Obsidiyen aletleri yapıldı. Yarımburgaz, İstanbul ve Karain, Antalya Paleolitik'in eğer sözelde soru gelirse sorulacağı yerlerdir bilelim. Mezolitik, mikrolit küçük araç gereçler var. Ayırt edici özellikleri bu olduğu için bunları almam yeterli. Kuldara bölgesi ve Samsun Tekke Köyü mutlaka mezolitik için bilmeye çalışalım özellikle sözelciler. Neolitiğe bakalım. Cilalı taş, insanlar yerleşik hayata başladı. Evler, köyler oluştu. Çatalhöyük, Çayönü ve Caferhöyük'ü mutlaka Neolitik dönem için bilelim. İnsanlığın ilk dönemlerinden soru gelirse buradan gelme ihtimali yüksek tabii ki de. Tabii ki de alev alev yanan yer yani ilk çağ uygarlıkları.
Sümerler geldi hocam. Ayırt edici sorular geldi hocam diyorsan şehir devletlerinin site olduğunu bil. Patesi ve Ensi kralları var. Zikkurat tapınağını mutlaka bil. Çok amaçlı kullanılıyor bu tapınak, hepiniz biliyorsunuz. İlk yazıyı buldu ve ay yılı takvimi Sümerler buldu. Anahtar kelimeleri bunlar. Babillere bakalım. Hammurabi adaletin kralı diyor. Dişe diş göze göz. Yani kim ne suç işlerse aynı cezayla çarptırılır. Babillerde önemli. Asurlular başkent Ninova, Karum adında pazarları var. Anadolu'ya yazıyı tanıştırdılar. Ticaret çağı deniyor dönemlerine çünkü ticarette çok geliştiler. Akatlar ilk düzenli orduyu kurdu. İlk imparatorlukları kurdular. Eğer buradan soru gelirse anahtar kelimeleri bunlar. Tarih soru tahminleri kampına başladık. Hocam soru tahminleriniz bunların hepsi soru tahminleri tabii ki. Sümerlerden gelme şansı tabii ki daha yüksek. Hicri takvimi bilelim burada. Yardımcı bilimlerden 3-4 senede bir sürpriz yapıyor. Tarih biliminin yöntemleri her zaman soru potansiyeli tabii ki de yüksek. Geçtim ikinci sayfaya. Hititlerin anahtar kelimeleriyle devam ediyorum. Kızılırmak çevresi. İlk yazılı anlaşma, bilinen ilk yazılı anlaşma. Mısır ile Kadeş Barış biliyorsunuz. Bin tanrı ile neden deniyor? Çünkü çok tanrıya inançlar var bu yüzden. Kral Tabarna veya Labarna, Kraliçe Tavanan'la özellikle kraliçeye dikkat, soru potansiyeli yüksek. Meclis Pankuş Meclisi kralı bile yargılıyorlar. Yıllıklarına da anal deniyor Hititlerde. Soru tahminlerimiz gelirse bu anahtar kelimeleri verip Hititleri isteyebilir. Dikkat. Frikler diyoruz. Başkent Gordion, kurucu Gordios. Tarım çok önemli. Bak Frikler zaten 2 sene önce soru geldi ve tarım kelimesi geçti. Gene gelirse bu tarım kelimesi geçer. Ölüm cezası. Kibele'de bereket tanrıları. Urartular başkent Tuşpa, savaş tanrısı Haldi, Van Kalesi çevresine kurulduklarını bir. Lidyalılar 2 sene önce 2 ya da 3 olması lazım. Soru geldi. Kurucu Giges, başkent Sardes'i verdiler hatta. Kral yolu ve parayı bulanlar olduğunu biliyorsunuz Lidyalıların. İyonyalılar, Efes, Milet, Foça, İzmir şehir devletleri. İlk çağın Rönesansı, özgür düşünce kelimelerini görürsen İyonyalılar gelsin aklına. Deniz ticaretinde ileri gittiler. Soru potansiyeli tabii ki de buralarda var. Mısır'a bakalım. Nom kelimesini 4 sene önce verdiler. Tekrar verebilirler. Mısır Nom şehir devletlerine dikkat. Firavun tanrıları var. Hieroglif yazıyı kullandılar. Hint dedikleri zaman eğer Hint'ten sürpriz yapar bir soru gelirse kast sistemini verir. Brahman'dan Ksatriyalar, Vaisalar ve Sudralar olarak ayrıca bir de Paryalar var. Köleler yani hiçbir vasıfı olmayanlar. Çin derse eğer kağıt pusula barutu buldular derler ve Çin'i isterler. Fenikeliler'de Fenikelilerin şu kelimesine dikkat. Kolonilerini vatan toprağı olarak görmediler. Dünyaya alfabeyi kazandırdılar. Fenikelilerle ilgili gelirse soru buraya dikkat. Yunanlılarda Girit, Miken, Aka yani eski Yunan olarak 3'e ayrılan uygarlıkları vardı. Kolonilerini vatan toprağı gördükleri için uzun dönem, uzun yıllar yaşayabildiler. İskender kelimesi geçerse, Büyük İskender geçerse Asya Kralı kelimesi mutlaka geçer ve Helenistik dönemi bilelim. Roma derlerse 12 levha kanunları Avrupa hukukunun temellerini atlar. Milano Fermanı ile de dine giriş serbestleşti. Roma derlerse bunları vermeden olmaz. Orta Asya'ya geçtik bile. Afanesyova Orta Asya en eski kültür merkezi. Andronova Türklerin atalarının yaşadığı kültür merkezi. Anav'da en eski kültür merkezi. Zor bir soru olur gelirse bence sosyal bilimler 2'de gelme ihtimali var. İskitlere bakalım. Bilinen ilk Türk boyu demeden İskitleri isteyemez. Alper Tunga Değer ve Tomris Hatun önemlidir arkadaşlar, kadın hükümdarı. Bir de Bozkır'ın kuyumcuları olarak da bilelim İskitleri. Buraya yazmamışız ama ben de söylemiş olayım. Fazla bilgiyi göz çıkarmaz hocam. Asya Hun Devleti derse kurucu Teoman diyebilir ama en büyük hükümdarı Metehan bilelim. Geçen sene soru geldi, bilginiz olsun. Onlu sistemi buldu, vatan sevgisinden bahsettiğini bilelim. Kavimler göçü nedir hocam soru gelebilir. Balamir liderliğinde Türkler Avrupa'ya göç etmesine toplu olarak kavimler göçü dendi. İlk çağ kapandı, orta çağ başladı. Kavimler göçünde Roma İmparatorluğu ikiye ayrıldı. Önemlidir. Avrupa Hun Devleti kurulacak kavimler göçü sonucu kurucu Balamir, en büyük hükümdar Attila. Soru potansiyeli çok yüksek. Tanrı'nın kamçısı. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ünvanı. Peçenekler derse Bizans'ta ücretli askerlik yaptıklarını söyler ama en önemli maddesi de Malazgirt'te taraf değiştirerek Selçuklu'nun kazanmasını sağladılar. Hazarlardan soru potansiyeli olursa, eğer soru gelirse Museviliği kabul eden tek ilk ve tek Türk devleti olduğunu bilelim mutlaka. Dönemlerine Hazar barışçı, özellikle Musevilikle Hazarları birbirine eşitleyin, böyle kafanızda canlansın. Köktürklerde kurucu Bumin Khan, böyle sorular soruyor tarihte, bilginiz olsun. Yani böyle kurucusudur. İşte Budizme Tapokan döneminde girildi. Hangi dönemde girildi gibi. Budizme Tapokan, parlak zamanı Mukan Khan, özellikle kurucuyu bilelim, Tapokan'ı bilelim. Kutluklarda kurucu Kutluk Khan, Orhun abideleri bu dönemde ve Vezir Tonyukuk çok önemli. Apatarkan ünvanı var. Eğer soru gelirse, buralardan soru gelirse bu anahtar kelimeleri, şifreleri vermeden gelmez. Geçtim Uygurlara. Kurucu Kutluk Bilge Kül Kağan olduğunu bil. Bögü Kağan zamanında Maniyenizm dinine geçtiler. Merkez Karabalasagun yerleşik hayata geçtiler. Şehirlerine balık denir. Yani Uygurlardan soru tahminlerimizde eğer soru gelirse anahtar kelimeleri verirler. Kırgızlar tek şey bil yeter. Cengiz Han'a itaat eden ilk Türk devleti. Karluklar İslamiyet'i kabul eden ilk Türk boyu. Önemli at yıldızı. Evet, İslam'a geçtik bile. Hilfil Füdül'e bakalım. Mekke'ye ticarete gelen kişilerin can ve mal güvenliğinin sağlanması için kurulan teşkilattır. Böyle soruları ÖSYM çok seviyor. İşte bunu veriyor. Semerkant'ı verdi bundan ilk 3 sene önce. Yani bu tarz terimlerin sormayı seviyor. Hilful Füdül'ü mutlaka bilelim. Teşkilat kişilerin can ve mal güvenliğinin sağlanması için soru potansiyeli olabilir. Akabe biatları sorulabilir. Hz. Muhammed'in Medineli Evs ve Hazreç kabileleriyle Medine'leri İslam'a davet ettiği biattır arkadaşlar. Yesrib bundan 2 sene önce işte geldi. Medine şehrin peygamber şehri, Medine şehrine peygamber şehirleri. Buna da peygamber göç ettikten sonra Medinetün Nebi dendi Yesrib şehrine. Medine Sözleşmesi önemlidir. Medine'de Müslüman olmayanlarla yapılan anlaşma İslam devletinin kurulduğunu gösterir. Medine Sözleşmesi. Hz. Muhammed'in savaşlarına da bir bakalım, tekrar hatırlamış olalım. Bedir, Uhud, Hendek olduğunu biliyoruz Hz. Muhammed Peygamberimizin savaşları. Hudeybiye Anlaşması Mekkelilerle Medine'lerin yaptığı anlaşmadır. 10 yıl savaş yok. Ertesi yıl hac yapılacak. Hudeybiye kelimesi gelirse anahtar kelimeleri tabii ki de bunlar. Hayber'in fethine bakalım. Medine Şam ticaret yolu dendiği an Hayber aklına gelecek. Hayber Kalesi alındı. Medine Şam ticaret yolu artık Müslümanların eline geçti. Mute Seferi ilk Bizans Müslüman savaşı olduğunu bir Halid bin Velid için Seyfullah, bak anahtar kelimesi Allah'ın kılıcı unvanını aldı. Bir de halifelere bakarak bu dersimizi bitirelim. Hazreti Ebubekir'den soru gelirse soru tahminlerimizde soru gelme ihtimali tabii ki de halifelerde her zaman var. Yalancı peygamberlerle Ridde savaşları yaptığını bil arkadaşlar. Çünkü ilk defa Hazreti Muhammed'den sonra halife oluyor, başa geçiyor. Tabii ki de yalancı peygamberlerle uğraşacak. Zeyd bin Sabit başkanlığında Kur'an-ı Kerim'i kim kitap haline getirmiş? Hazreti Ebubekir, soru gelme ihtimali tabii ki de var. Hazreti Ömer Yermuk, Kadisiye, Niyaven savaşları yapıldı. Suriye, Irak, İran'ın alındığını bil. Fustat şehri kuruldu Hazreti Ömer döneminde Mısır yakınlarında. Beytülmal'ı soru potansiyeli var tabii ki de, devlet hazinesi olduğunu bil. İlk teşkilatlanma çalışmaları Hazreti Ömer döneminde yapıldığını bil. Hazreti Osman Şura Kurulu'nda seçildiğini bileceksin. Kur'an-ı Kerim çoğaltıldı. Hazreti Osman kim çoğaltmış? Hazreti Osman. Hazreti Ali de Cemel vakasının olduğunu bil. Hazreti Ayşe deve üstünde savaştığı için böyle deniyor. Sıffin Savaşı ile Muaviye ile Sıffin Savaşı yapıyor. Hakem heyeti olayı işte burada oluyor. Normalde tarafsız karar vermesi gerekirken Muaviye'nin hakemi Muaviye'nin halife olmasını gerektiriyor. İşte İslam'da en büyük ayrılıklar da yavaş yavaş başlıyor. Yani şöyle söyleyeyim. Müfredatın 3'te 4'te 1'ini falan şuraya kadar hallettik bile oldu. Hem genel tekrar gibi hem de tarih soru tahminleri kampımızın bu şekilde ilerleyeceğiz. Yani hocam Hititlerden soru geldi dersen şunları vermeden Hititlerden soru gelmez. Benim amacım tamamen hem hatırlatmak hem de soru sorulduğu zaman anahtar kelimeleri bilmeniz. Güzel bir kamp olacak. Kampın sonuna kadar takip etmeyi unutma. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutma. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Başarılar, kolaylıklar.